Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynayacağız. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars oynadıktan sonra sizlerle birlikte Among Us videosu çekeceğiz tabii ki. Evet. Bu haritayı ben çok seviyorum. Bunda Tick'le gireceğim. Ama kasmam gerekiyor. Arkadaşlar dün Mega'dan hiçbir şey vermedi.
Megadan
Acaba sonraki baya bir kademe sonra Mega kutu var.
Rosa.
Yani oynayabiliriz.
Leon. Leon'la gir. Leon.
Ay yok, Leon'la girmeyeceğim.
Gir gir, Leon fazla oynuyor.
Tikle tikle tikle.
Leon'la gir. Tik çok kötü.
Ha ama Leon'u oradan vuramıyorum ya.
Olsun, Leon'la gidip vurarsın. Leon hızlı bir karakter. Leon hızlı bir karakter en azından.
O hepimiz atıcı çıktık neredeyse.
Atı. Mr. P oradan yetiştiremezsin.
Mr. P oradan gitsin.
Dynamike sen de yetiştiremiyor.
O Dynamite'in 2'de değdi ama.
Bence otomatiğe basarsan olur diye düşünüyorum.
Bakayım.
Baksana.
Oluyor mu? Ha oluyor.
Evet oluyor. Mr. P de geldi yakına. Hayır. Bizim kasamız öldü. Yapma be.
Ha.
Nani tabi yapar ya.
Oha ya. Ne ara kırmış onu? Nene direkt kırıyor ya, ondandır herhalde.
Aynen.
Evet arkadaşlar.
Leon'la gir. Leon, Leon.
Leon'la mı gireyim?
Hızlı karakter.
Tamam, Leon'la gireyim hadi.
Hızlı. Make it time.
Hele şöyle de bir şey olsa, görünmez olunca yıldız gücü gelse. Görünmez olunca da kesin şey alt gümüş mermi var.
Tamam. Tamam.
Aa yok mu?
Diğer aksesuar Colt kırıyor, merak etme. Bak diğerleri de geliyor. Rakip takımında da efsanevi ama inan o efsane. Adam Colt onları uyalıyor. Çok iyi yapıyorsun Colt. Adamsın. Oo, Colt iki kişi öldü. Biz direkt bak, Leon çok fazla hızlı vuruyor.
Sen değil al.
Colt adamsın Colt. Oyaladın onları. İşte bu. Bence yıldız oyuncu Colt.
Bence de.
Yok.
Yok, Daryl var.
Daryl. 14 rütbelik Leon'umuz var.
15 rütbe yapacağız.
Benim hesabımda bu arada 13.034 kupa.
Evet. Bakalım. 8 bite gelmek üzereyiz arkadaşlar. Az kaldı. 6000 kupaya geleceğiz.
Bence bugün geliriz biz çünkü arkadaşlar benim hesabımdan alıştık.
Aynen.
Benim hesabım 13.034 kupa.
Evet arkadaşlar. Bunlar bize daha noob gelmiyor ama artık nedense bana da böyle çok kupalı kişiler çıkıyor.
Abi yine aynı deste.
Aa, yine aynı deste.
Ama adamların adı farklı sanırım.
Rakipler farklı çıktı ama yine aynı karakterler çıktı. Senin Nita'na tüküreyim. Adam Colt onları harika oyalıyor yalnız. Hoppa! İşte bu. Çok hızlı vuruyoruz. Aldık, bitti. Bu haritada kupa kasma taktiği işte.
Aynen hakikaten. Leon'la hem Leon'u kasarız. Çok basit.
Adamlar da yalnız bizim kasayı çok çabuk indirdi.
Bak onlar da Crow varmış.
Ha, bu.
O altın yağmur etkinliği gitmemiş. Çok iyi. Bir sürü altınımız olacak.
Oh yeah.
Hadi bakalım. <clears throat> Evet arkadaşlar.
Demet Akalın. O
Acaba.
ne acaba?
Bu sefer bir tek Colt yok bizde.
Bir de şey yok. Rico.
Oo, Rico çok. Aa, pardon.
Aa, abi onlar vuruyor ama kasaya önceden. Bak vurdular kasaya onlar.
Ha, çünkü onlarda Barley vardı ondan.
Aynen. Ama biz de çabuk yaparız. Hadi hadi beyler çabuk. Beyler
Ya Jesse ne güzel ah. Ya Rico çok iyi.
arkadan Oo. Tamam şimdi hızlıca vurduk biz.
Aa, buraya zaten Jesse de şeyini koymuş.
Tamam çok hızlı yapmamız gerekiyor. Hadi.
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 Hadi geri dönüş.
Hadi. Hadi.
Uy!
Uuu, aa, 15'miş.
Uy!
Nasıl geri dönüştü ama.
Efsane.
Çok iyiydi.
Videonun başlığı olur. Muhteşem geri dönüş.
Aynen. Harika. Hele Leon'um da görevli olsaydı oh ne güzel olurdu.
Oh, ama Leon fazla vuruyor ya, o işe yarıyor.
Hakikaten o iyi. Kupa kasıyoruz. Kupa kupa. Kupalar gelsin. Yağsın. O Tik geldi. Tik buradan vurur. Biz gideriz oradan vurarız.
Rakip ne yapıyorsun Tik? Oradan gönderecek o. Tamam çok iyi.
Colette hemen şey yapıyor.
Colette evet. O Lucu. Koş koş sen koş.
Koşamıyorum ki.
Ama Tik işe yarıyor yalnız. Tik maşallah. Onlar hiçbir tane bile vuramadılar. Vursalar da biz hızlıca kasarız çünkü biz fazla vuruyoruz. Bir yandan arkadan Tik de vuruyor. Ve işte bu. İşte bu.
İşte budur be. Leon'la işte böyle kasacaksın. Leon'la böyle kasılır. Böyle. İşte böyledir ya.
Leon, Leon bu. Leon kardeşim efsane bir karakter.
Leon'la böyle kasılır. Leon'la böyle kasılır.
Videolarımızın süresine dikkat etmeyi unutmuyoruz.
Aynen öyle.
Sen çünkü daha çok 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 yeni YouTuber'sın.
Saçmalama.
Evet. Ben 3 yıllık YouTuber'ım.
Oo, bir de bize Edgar çıkmış.
Ya Dynamike vuramıyorsun işte.
Boşu boşuna Dynamite.
Onlarda da Spike var.
Hayır.
Amber var. 2 Expo var onlarda.
Aynen.
Öldün.
Öldü.
Oo, tamam ölmedin. Bizim Dynamike Spike'ı öldürmüş. Dynamike de Barley'i ölmüş. Hop hop hop.
Şimdi onların kasası bitti.
Ama onlar çok hızlı.
Aa, Edgar ne yapıyor?
Onlar çok hızlı.
Ama onlarda Spike var.
Evet, Amber var. Amber direkt vuruyordur zaten.
Aynen, biz yenildik yani.
Hadi. Hadi.
Yenildik yani.
İşte bu.
Oo!
%8.
Oo!
Ben bir ara yaptığımızda rakip kasanın 253 canı kalmış. O bizim kasamızın 253 canı kalmıştı. Son anda aldık.
Ha. Aa! Yani %1 bile diyebiliriz.
Hop, 995.
İşte böyle adamlar aklını çeviririz.
Adamın aklını çeviririz mi? Yeah.
O Sprout oradan vurur.
Sprout.
Hakikaten.
Uy.
Oo, oradan şimdi vuracak.
Aynen.
Biz de gideceğiz, buradan vuracağız.
Colt'un bir de gümüş mermisi var.
Gümüş mermiden orayı yıktı ya.
Colt'ta gümüş mermilerini harcıyor. Biz çok hızlı yarısını indirdik. Işınlanmaya gerek yoktu ki. İşte bu. Çok iyi.
Abicim kol işte böyle.
Kupa kasma taktiği.
Neden koldu böyle yapıyorlar? İşte bundan dolayı böyle yapıyorlar.
O Leon 15 rütbe 200 yıldız puanı.
Oo.
Ve 1000 küsür altınımız oldu.
Bir dakika ya, ben başka Tera'yı 10 rütbe yapmam gerekiyor.
Tera'nın mermisi çok yavaştı.
Piper'dan yavaş değil ama. Ne yapalım?
Piper'ınki efsane yavaş.
Hem görevi de var. Efso yavaş Piper'ınki.
Jess. Jesse ile Penny kardeş sanırım. Jack, Brock. Haydi bakalım. İlerle ilerle.
Gitmiyor ki.
Çünkü duvara sürtmüyor. Bizim kişiler oyalıyor onları. Merhaba gençler. Oo, Penny'nin ultisi de vuruyor. Çok iyi. Ama bizim mermi yavaş doluyor. Ne yapalım? Onlar gelecek şimdi. Bir yandan taret duruyor.
Bizim kasa da azalıyor.
Hele Jesse'nin de tareti gelseydi.
İşte bu.
Kaç kalmış? O bizimki daha 53.
Bizimki de yarısına bile gelmemiş.
Onların destesi kötü çıkmış bence. Hadi ya bir oyun daha oynadık mı? 10 rütbe oluyor.
Savaş jetonu bitti yalnız. Senin.
Bitsin boş ver. Tera'yı ben 10 rütbe yapmaya çalışıyorum.
Evet, son oyunumuz.
Aynen bunda da kazanırsak Tara 10 rütbe olur. 500 yıldız puanımız olur bile. Tara'nın kostümünü alabilirim.
Şimdi
Ama Tara'nın kostümünü alabilirim ama almayacağım.
şu anda tatil var ya, ben tüm karakterlerimi 20 rütbe yapmaya çalışacağım.
Benim daha <laughs> tüm
Benim tek 15 rütbe olmayan iki karakterim var. Edgar ve Gale. Onlar şimdi bu tatilde.
o ben bayağı vuruyorum.
Evet, Tara çok vuruyor.
Baksana.
Rico vuruyor bir yandan ama.
Şimdi bak. Oo, baksana 4 götürüyor.
Hop tamam, bu bak bizim. Ve arkadaşlar kupa kasma buna denir.
Ve arkadaşlar aynen öyle. Kupa kasma buna denir. Kupa kasma buna denir.
Videoyu bitirelim.
Aynen.
Videoyu bitirelim.
Bakın 500 yıldız puanımız oldu. Dükkanda Tera'nın kostümü vardı galiba. Aynen.
Oo, alsana şunu.
Hayır almayacağım. Hayır paramı biriktiriyorum ben. Dur. Karakterlerimi de yükseltip bitireyim şeyimizi. O 800.
Nene, nene, nene.
Yok yok. Nani'yi öyle yükseltmeyeyim.
Rico.
O ben bunu yükseltmemişim bile.
Sorry. Oh, sorry.
Bir tek Nani'yi yükseltmek kaldı. Ona da param yetmiyor.
Tamam, bye bye.
Evet arkadaşlar. Hadi bakalım. Bye bye.